Merhaba değerli yatırımcılar, iyi günler. Osmanlı Yatırım olarak bugün sizler için Limak Doğu Anadolu Çimento halka arzını özetledik. Limak Doğu Anadolu Çimento payları 16 lira 20 kuruş sabit fiyattan halka arz olacak. 14, 15, 16 Şubat tarihinde 9-17 saatler arasında talepler toplanacak. Toplam 130 milyon TL nominal değer ile halka arz edilecek ve arzın toplam büyüklüğü 2,52 milyar TL olacaktır. Halka arzın %70'i bireysel yatırımcıya eşit, %30'u ise kurumsal yatırımcıya dağıtım olacaktır. Arz gelirinin %100'ü Ergani fabrikasının devralınmasında kullanılacaktır. T1 ve T2 dediğimiz henüz takası tamamlanmamış satış işlemlerine ait bedeller halka arz talebinde kullanılmayacaktır. Yatırımcılar dilerse BIST 30 döviz ve bazı yatırım fonlarını teminat olarak gösterebilecektir. Aynı kişinin birden fazla halka arz talebi oluşturması durumunda sadece en yüksek miktarda talebi dikkate alınacaktır. Yatırımcılar Osmanlı e-Şube'de halka arz talep menüsünü kullanarak halka arza katılabilecektir. Osmanlı yatırım hesaplarınızdan halka arz detayları için paylaşılan belgeleri inceleyebilir ve katılımlarınızı blokajlı olarak e-şube beta ekranımız üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz ayrıntılı bilgi için müşteri temsilcilerinizi ya da 444 1 730 nolu destek hattımızda arayabilirsiniz. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.